Arkadaşlar şimdi biz yukarıdan en aşağıya geldik çam ağacı. Şimdi gördüğünüz gibi böyle kocaman taşlar var. Ben ilk önce şu çam ağacı yıkılmasın diye kenarına taşlar koyuyorum. Çünkü çam ağacı güzel bir şeydir.
Dikkat et ama. Hı, tamam, şimdi nereye çıkacağız orayı da göster.
Şuraya gelin. İlk önce biraz
Belinay, burası bayağı yüksek. Burayı çıkabilecek misin sen?
çıkarım arkadaşlar. Ama birazcık yoruldum. Şu taşta birazcık dinleyelim baba. Sen yorulduysan otur arkadaşlar. Havada gördüğünüz uçak kaçıyor geçiyor.
Evet. Anlat bakalım hadi, bize bir şeyler anlat.
Yani arkadaşlar benim gidince annemin telefonunda en sevdiğim Jennifer oyunu var. Tabii annem izin verirse eve gelince telefonla oynuyorum ama hemen o telefonu aldım ya. Biz Jennifer oynayalım. Jennifer'den sıkılınca başka oyuna geçerim. Ama yani zaten benim aklım başım hep telefonda, YouTube'da, tablette. Yani
Ders çalışıyor musun peki?
ders çalışırım yani.
Tamam hadi yürüyüşe başlayalım artık.
Tamam. Ha, zaten ben
Bir saniye bir bekle.
başlattım mı?
Başlattım. Evet hadi.
Şimdi arkadaşlar şuradan çıkıp yapacağım.
Başlangıç noktamız burası. Bitiş noktamız da ev.
Evet. Arkadaşlar bu tıkı yapınca eve geleceğim. Ama bir
Şimdi konuşurken bu tarafa doğru dön ki sesini alabilelim. Yoksa sesin gelmiyor.
şimdi arkadaşlar çıkıyoruz yukarıya. Bayağı da yukarıya çıkmışız.
Aşağıya inmişiz.
Evet, bayağı da aşağı.
Sen biraz çık, ben seni buradan çekeyim. Bak bu sağdan git, sağdan. Hı. Yukarıdaki dikenlerin oraya kadar çık. Daha çık. Çok çok çık. Çık çık çık. Belinay kayboldu. Belinay nereye gitti? Görünmüyor. Belloş, neredesin?
Buradayım.
Göster kendini. Bekle, geliyorum.
Tamam baba. Bayağı da arkadaşlar aşağımışız. Ben bu kadar aşağı çok olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar yani bu kadar ayyuka çok olduğunu bilmiyordum. Zaten buraya arkadaşlar böyle engeller var yani. Dikenler batmaması için ben atlıyorum ama parmak ucumu kırıyor.
Şimdi sana bir şey soracağım. Biz şu an ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Doğa yürüyüşü.
Biliyorum.
Patika yürüyüşü.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Burası bayağı dik ya.
bayağı dik, bayağı. Ah, elime diken battı ya.
Tamam, o diken değil, bir şey olmaz.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz azıcık gördüğünüz gibi bayağı yüksek aşağıdayız.
Tamam, devam. Diğer ağaca kadar yürüsen yavaş yavaş yorulursun. Devam et.
Tamam.
Evet. Orada bekle şimdi. Oturabilirsin, biraz dinlenebilirsin.
Geldi mi?
Öyle. Tamam, geliyorum ben.
Arkadaşlar size kalp atıyorum.
At.
4 tane kalp attım.
Yani şöyle bakabiliriz. Yamaç biraz dik, evet.
Arkadaşlar mis gibi kokuyorum ama niye? Çünkü ben dün banyo yaptım.
Banyo yaptın. Bugün de doğa yürüyüşüne çıktın. Kirlendik.
Evet ama banyo yapmayacağım ben.
Tamam.
Arkadaşlar bugün babam banyo yaptı. Nereye kadar yürüyor?
Poponu çırp. Popon tüm yaprak olmuş.
Baba nereye kadar yürüyor?
Şimdi burada beraber yürüyelim çünkü her an ayağın kayabilir. Düşebilirsin. Düşersen ben seni tutmam lazım.
Şimdi bir kere ben şarja gelirken azıcık ayağım kaymıştı.
Sen buraları tek başına mı indin Belinay?
Niye?
Bayağı dik, sen nasıl indin buraları böyle tek başına?
Ben buraya inmedim.
İndin ya kızım buraları tek başına.
İnmedim.
Aferin sana. Koşma. Koşarsan düşersin. Yavaş yavaş. Ne yaptık? Yavaş yavaş indik. Belinay düşersin bak kızım, yavaş yavaş.
Arkadaşlar bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum resmen. Bu ne, bok mu kaka mı?
Bir şey değil o.
Köpekler, kediler buradan geçip kaka mı yapmış? Horozlar mı yapmış?
Olabilir.
Ama beni de bekle. Sen şimdi çok hızlı çıkabiliyorsun ama ben o kadar hızlı çıkamıyorum. Yorulmamak için yavaş çıkacağız.
Ay. Nefesim tükendi. Şurada birazcık oturabilir miyiz?
Tamam, şu taşın üzerine oturabilirsin.
Hı. Baba sen yorulmadın mı?
Ben de yoruldum. Şimdi ben yavaş çıktığım için yorulmuyorum. Sen hızlı çıktığın için çabuk yoruldun. O yüzden diyorum sana yavaş çık diye. Anladın mı? Manzaraya bak hadi. Manzara çok güzel değil mi?
Baba şu tabelanın arkasında mı peki kanalımız?
O tepelerin arkasında evet. Ama oraya yürüyerek gidemeyiz ki.
Nereye gideriz?
Arabalarla.
Şimdi benim nefesim mi? Hadi arkadaşlar devam edelim.
Bekle bakalım, bir manzaramızı çekeyim. Arkadaşların da görsün. Çok güzel değil mi?
Evet. Hadi arkadaşlar. Hadi baba. Beni çek.
Bekle bir.
Baba. Baba. Hadi.
Sabırsız evlat. Yürü. Yavaş, yorulursun.
O ne? Üstüne atayım mı?
Otur.
Çamur mu var?
O taşın yosun tutmuş taş. Çamur değil. Ota benzer bir şey. Yosun.
Yani.
Hı. Evde enerjin fazlaydı. Şimdi yürüdün, enerjini attın değil mi?
Yok.
<laughs>
Şurada taş doldurdum. Dolu dolu enerji topladım.
Bir bak. Oo. Aşağıdaki taştan baya baya yukarıya gelmişiz Belinay.
Oo.
Yani ta şuradaki taşa gitmiştik değil mi?
Anne taş nerede? Göreyim.
Bayağı gelmişiz yani.
Anne bakayım.
Gel. Yanıma gel.
Oha.
Güzel konuş. Wow de.
Wow.
Heh.
Hadi.
Böyle şaşır. Oha diye şaşırma. Wow diye şaşır.
Tokat Niksar Karayolu.
Yine
Şimdi bu yoldan gidince Niksar'a gidiyoruz. O yüzden Tokat Niksar diyorum, anladın mı? Yani bu yoldan giderseniz Niksar'a gidersiniz demek istiyorum izleyenlere. Evet, patika yolumuzdan devam ediyoruz. Ne oldu? Sen anlat, tamam hadi. Ben sustum, sen anlat.
Şimdi arkadaşlar,
Çık bakalım onun üstüne.
arı kovanı nerede?
Yukarıda.
Hadi arkadaşlar yukarı çıkalım. Bunlar beraber mi konuşuyor Allah'la?
Yankı yapıyor o yüzden. Yavaş.
Arkadaşlar, sence buraya nasıl çıkacağım ben?
Çıkabilirsin.
Yaklaşabilirim.
Sen bu kadar yeri çıkabildiysen orayı zaten çıkarsın kızım.
Ama inmesi zor.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Abin gelince abinle de yürüyelim buralar. Ona da gösterelim.
O en aşağıya abimi indireceğim.
Güzel konuş.
Bakalım, bakalım.
Güzel konuş.
Bakalım benim gibi o kadar benim gibi aşağı yukarı çıkabilecek mi?
Çıkar o da.
Bana bebek değil.
Hadi bakalım şu yukarıya kadar çık. Ben seni çekeyim. Dikkat et ama kayma.
Bir de bana bebek diyorlar.
Dikkatli çık, kayma.
Tamam.
Şimdi oradan bir küçük taş at bu tarafa doğru.
Şunu
Evet ama düşme.
atayım.
At. Bir daha. Tamam, önce bir tanesini at sonra at. Tamam bekle geliyorum. Hayır, kafama değer.
Tamam. Geliyorum. Koşa koşa.
Bana niye koşa koşa getirdi? İzin vermedi.
Sen koşarak çıkamazsın. Düşersin. Ayakların kayar. Ayakların kayarsa bak kalan dişin de kırılır sonra.
İzin vermeyeceğim.
Yarış yapmıyoruz ki.
Bana ne? Bir daha anne. Bir daha annelim mi?
Hayır, ben yoruldum.
Birazcık yanında salıncakta. Şurada oturalım.
Salıncakta otur hadi. Sallayayım seni.
Ah kedi. Dokunayım mı?
Hayır.
Zaten ellerim kirli. Hadi. Ne olur.
Isırırsa ne yapacağız?
Isırmaz ki kedi. Ay, <laughs> faydasını dokundu. Nasıl?
Kafasından sev, kafasından.
Kafasını çekiyor.
Sen yabancı olduğun için o yüzden. Hadi geç salıncağa bin. Tamam, onu bırak, onu rahatsız etme.
Ama azıcık sallıyorum.
Onu rahatsız etme. Sen bin salıncağa. Otur güzelce.
Piknik yapalım mı bugün? Sen de piknik yapmaya gelmişsin.
Bugün. Tamam.
Kedicik. Pisi, azıcık seni sevebilir miyim? Miau. Tamam. Bir tane kedi bana hiç sevdirmez. Herkesin sevdiği bana sevdirmez.
Düşersin.
Dünya varmış. Pisi, benim şans aldığımı gördün mü?
Yatıyor muymuş burada kedi?
Baba, o kafasını buraya döndürürken ben yine bana sevebilir diye.
Kızım, şu an o sen yabancı olduğun için kendisini sevdirmek istemiyor. Rahatsız edilmek istemiyor.
Ben onu rahatsız etmem.
Hadi arkadaşlarına bay bay yapalım ve bitirelim.
Tamam.
Konuşma yap, kapanış konuşmasını yap.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hani çekemedim ki ben seni hiç. Dur bir yerinde. Evet.
Arkadaşlar şimdi sessiz olun, size kediciyi seveceğim. Gel.
Atmış. Ay! Diken batmış olmuyor.
Hadi bir daha almaya çalış.
Ay korkuyorum sıcak.
Korkmana bir şey yok.
<laughs> Gördün ya. Sen al. Hayır.
Bir daha almaydın.
Ay korkuyorum.
Tamam o zaman.
Hayır.
Tamam, sevebilirsin, sev.
Konuşacak. Nasıl yaptın? Demek ki canın acıttığı için. Bence bunu eve götürelim mi?
Hayır, eve götüremeyiz.
Sen böyle pişirmiş mi? Bu?
Dikkat et.
Aha, uyuyor sanırım. Ben seni seveyim mi? Aa, beni tanıdı değil mi?
Tanıdı mı?
Evet, sanırım tanıdı. Baksana. Bak, ısırmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın beni tanıdı. Yani beni sevdi bakın. Onun yani uyut. Böyle kediler alkışlayınca uyuyor.
Evet.
Pisi pisi. Sen kimsin? <laughs> Şimdi.
Tamam, şimdi arkadaşlarına bay bay yapalım ve bitirelim.
Evet.
Hadi. Görüşürüz arkadaşlar falan demeyeceğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Kediyi kucağıma alayım mı?